Hocam iptidai koşullarda peygamberimizin kurmuş olduğu şehir devleti çok hızlı bir şekilde aslında Cihan İmparatorluğu'na dönüşüyor ve sonra oluyor.
Tabii Peygamberimizden sonra oluyor bu yani.
Evet, yani peygamberimizin kurmuş olduğu devletle başlıyor ve işte dört büyük halifenin başarılarıyla, sonraki nesillerin de çabalarıyla bir cihan imparatorluğu haline geliyor ve Hristiyanlar çok şaşırıyorlar hocam.
Hı hı. Hı hı.
Bu büyük yükselişe çok şaşırıyorlar. İşte bu iki karşılaşmada, iki karşılaşma kitabında da Zafer hocamızın anlattığı gibi karşılaştıklarında aslında neyin ne olduğunu bilmedikleri halde bir büyüme var. Peki bu büyüme e, Kur'an ayetlerinin hem e, kalplere nakşetmesi hem gerçekten inanılan dinin muhteşemliği diyebilir miyiz?
Yani şüphesiz tabii ki bunun çok önemli bir etkisi var. Ee, yani çok ilginçtir. Mesela Mekke bulunduğu konum itibariyle tarih boyunca e, zaman zaman belli imparatorlukların, e, medeniyetlerin böyle hani e, fethetmeyi düşündüğü ama pek de hani kabaca tabirle tenezzül etmediği bir yer.
<laughs> Doğru.
Bunun da çok ilahi bir bence e, muhteşem yönü var. Niye? Çünkü Kabe orada. Yani Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail'le birlikte o Kabe'yi inşa ediyor, duvarlarını yükseltiyor.
Hı hı.
İnsanlık için kurulan ilk ev orada. Ama dikkat edersek ayette ne diyor? Çorak, ziraata uygun olmayan bir yere inşa ediyorlar bunu.
Hı hı.
Şimdi az önce Mezopotamya ile ilgili Zafer Hocam dedi ya, yani çok bereketli topraklar, su var, işte istediğin kadar envai çeşit ürün alabiliyorsun. Yani bu kadar güzel bir yer olduğu zaman herkesin gözü orada oluyor. Ama çölün ortasındasın, ziraat yok, bir doğru düz bir kayda değer ticaret yok veya ne bileyim böyle bir ilmi, bilimsel, e, felsefi yönü olan böyle bir yer değil.
Çalışmaların olduğu bir yer.
Hani bir anlamda unutulmuş bir yer gibi.
Geri kalmış bir yer.
Allah bu şekilde de koruyor aslında orayı.
Evet.
Yani yoksa defalarca gidip oralar fethedilir, yıkılır, yakılır, talan edilir.
Talan edilir tabii.
Daha da e, şeyden kopartılabilirdi. Ve mesela ilk defa e, Müslümanlar mesela İran bölgesine gidip İslam'ı tebliğ ettikleri zaman, vaaz ettikleri zaman, şimdi İran iki bin yıldan fazla kadim bir medeniyete sahip bir e, toplum o dönemde.
Evet.
Şaşırıyorlar yani, çölden birileri gelmiş çıkmış, e, bizim inancımızı sorguluyor ve gelip işte yalnız Allah'a kulluk edeceksiniz diyor. Adamlar ciddiye bile almıyorlar aslında ilk dönemde. Yani diyorlar ki ya siz bizim işte kervanlarımıza saldıran, ne bileyim işte kendi aranızda sürekli çölde işte kabile hayatı yaşayan, yani kabaca ifadesiyle onların ağzından söyleyecek olursanız barbar insanlarsınız yani, bedevi insanlarsınız. Yani siz mi bize din öğreteceksiniz, siz mi bize medeniyet öğreteceksiniz? Ne yazılı kültürünüz var.
Ama sonrasında toplu şekilde yani büyük kitleler halinde de aynı zamanda İslamiyet'i kabul etmeye başlıyorlar.
Ediyorlar ama hani ilk baştaki refleksleri doğal, çünkü hani az önce Bizans'ın şaşkınlığından bahsettik yani kendisine yakın bu bölgede de aynı şekilde bir şey var. Çünkü pek anlamlandıramıyorlar yani nasıl olabilir ya hani Bir şekilde Orta Doğu'nun bir kenarında kalmış böyle küçük küçük kabileler gelmişler şimdi bize işte din diyorlar veya gelmişler işte fethedeceğiz yoksa diyorlar, ya savaşalım ya <laughs> inanın. <laughs> Yani bu hakikaten çok dünya sahnesinde, dünya tarihinde pek eşi benzeri rastlanacak türde bir şey değil.
Değil.
Çok imparatorluklar var.
Evet.
Yani muhtemelen hani e, çok kısa bir zaman içerisinde çok hızlı yayılıp e, çok ciddi bir e, toprağa hükmeden işte Moğol İmparatorluğu gibi imparatorluk var ama bakıyoruz işte belki yüz sene bile doğru dürüst tutunamıyor, dağılıyor, paramparça oluyor.
Hı hı.
Roma İmparatorluğu diyorsun, çok muazzam bir sistem, yapı, insanlık tarihinin gördüğü belki en sistematik devlet yönetimi bir şeyi. Ama bakıyorsun işte <clears throat> uzun yüzyıllar içerisinde gerçekleşiyor.
Emre Hocam çok ilginç bir şey.